Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün fotosentez konusuna devam ediyoruz. Kemozmoz teoremi ile kemozmoz teoremini anlattıktan sonra fotosentezi etkileyen faktörlerden bahsedeceğim. Çevresel ve kalıtsal faktörlerden ve fotosentez konusunu bitirmeyi düşünüyorum. Işığa bağımlı reaksiyonlarda gerçekleşen fotofosforilasyon ile ATP sentezi kemozmoz teoremi ile açıklanmakta. Şimdi kemozmoz hipotezine göre zarlar arasında bir proton derişim farkı oluşmakta ve bu derişim farkın sayesinde ATP üretilmesi arkadaşlar bu hipotezle açıklanmakta. Şimdi tilakoid zarda biriken protonlar var değil mi? Hidrojenler var. Tilakoid boşluktan stromaya geçerken tilakoid zardaki ATP sentaz enzimi aktif hale geliyor ve ADP'ye fosfat eklenerek ATP üretiliyor. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Kemozmoz teoremi, hipotezi demekteyiz. Neymiş? Tilakoid boşluktaki bu hidrojenler geri dönmek istiyorlar. Nereye? Stromaya. Derişim farkından dolayı çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geri dönmek istiyorlar. Ama kendiliğinden geri dönemiyorlar. Neyin sayesinde geri dönüyorlar? ATP sentaz enziminin sayesinde geri dönüyorlar. Ve bu yolla ATP'nin üretilmesi kemozmoz hipoteziyle açıklanmaktadır. Gelelim diğer slaytımıza. Burada fotosentezini etkileyen çevresel ve kalıtsal faktörlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak neyden bahsedelim? İlk olarak şu kalıtsal faktörlerimizi anlatalım. Ondan sonra çevresel faktörleri geçeriz. Kalıtsal faktörlerden ilk olarak ne demişiz? Kloroplast sayısı. Kloroplast sayısı arttıkça fotosentez hızı artacak arkadaşlar. Bir örnek verelim. Yaprağımızda palizat ve sünger parenkimalarından bahsetmiştik, hatırlıyor muyuz? Palizat parenkimaları daha büyüktü ve onlarda daha fazla kloroplast vardı. Ve kloroplast sayısından dolayı da bunlarda fotosentez daha hızlı gerçekleşmekteydi. Birinci olarak bunu söyleyebiliriz. İkinci olarak yaprak yapısı ve sayısından bahsedebiliriz. Bitkilerdeki yaprakların yüzey genişliği ve sayısı arttıkça fotosentez hızı da artmaktadır. Ayrıca yaprak konumu da yine fotosentez hızını etkilemektedir. Aynı bitkinin doğrudan ışık alabilen yaprakları Yani ışığı tam alamayan alt kısımdaki yapraklarından daha hızlı fotosentez yapar dersek doğru olur mu? Evet diyeceğiz. Stoma sayısı, konumu ve büyüklüğü. Stoma yapraklarda gaz alışverişini sağlıyor. Stoma sayısı ne kadar fazla olursa bitki karbondioksitten daha fazla yararlanacak. Bu durumda da fotosentez hızı olumlu olarak etkilenecek. Ayrıca stomaların yapısı, büyüklüğü ve dağılışı da fotosentez hızı üzerinde etkilidir. Örneğin stomalar işte yüzeye yaklaştıkça ne oluyor? Gaz difüzyonu daha kolay gerçekleşiyor ve bu da fotosentez hızını arttırmaktadır diyebiliriz. Diğer bir özellik epidermis ve kütikula kalınlığı. Şimdi epidermis yaprakların yüzeyini örten bir yapıdan, koruyucu bir dokudan bahsediyoruz. Epidermis hücreleri tarafından salgılanan mukmumsu tabakada kütikula yapısını oluşturmakta. Epidermis ve kütikula kalınlaştıkça güneş ışığını daha az geçireceğinden fotosentez hızı yavaşlamaktadır. Kurak ortam bitkilerinde yaprak yüzeyi nasıldır? Dardır, stoma sayısı azdır, kütikula tabakası kalındır arkadaşlar. Son olarak kalıtsal faktörlerden enzim miktarı. Fotosentezde özellikle ışığa bağımlı olmayan tepkimelerde pek çok enzim görev yapmaktadır. Fotosentez enzimleri ne kadar fazla ise fotosentezde o derece hızlı olarak gerçekleşmektedir. Çevresel faktörlerimizi şöyle teker teker inceleyelim. İlk olarak karbondioksit miktarı. Karbondioksit fotosentezde kullanılan bir sübstrattır arkadaşlar. Karbondioksit fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerin başlaması için gerekli olan bir maddedir. Karbondioksit miktarı arttığında fotosentez hızı belirli bir değere kadar ne olacak? Artacak ve sonra sabit kalacak. Havadaki karbondioksit yoğunluğu belirli bir sınırın altına düşerse bitki karbondioksit bağlayamaz ve fotosentez durur diyebiliriz ve bu sınır yaklaşık %0.005'tir diyebiliyoruz. Bakalım diğer faktörümüze. Işık şiddeti. Bitkiler ışıksız ortamda asla fotosentez yapamaz arkadaşlar. Ne olması lazım fotosentez için? İlla ki ışık olması gerekiyor. Az olursa fotosentez hızı daha azdır. Fazla olursa daha fazladır diyebiliriz. Işık fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde ATP ve NADPH sentezlenmesinde kullanılır ve arttıkça fotosentez hızı belirli bir seviyeye kadar artar, sonra sabit kalır diyebiliriz.
Diğer çevresel faktörümüz ışığın dalga boyu. Daha önce söylemiştik, fotosentez görünür ışıkta meydana geliyordu. 380 ve 750 nanometre aralığında görünür ışıkta gerçekleşiyor arkadaşlar. Canlıların fotosentez yapabilmesi için öncelikle ışığın soğurulması gerekir. Klorofil mor, mavi ve kırmızı dalga boylarındaki ışığı en iyi soğurduğu için fotosentez bu dalga boylarında daha hızlıdır. Morda ve kırmızıda daha fazla. Nerede az arkadaşlar? Yeşil kısmında değil mi? Neden arkadaşlar burada daha az? Fotosentez hızının en düşük olduğu dalga boyu klorofil tarafından yansıtılan yeşil renge denk gelmekte. Yani burası soğurulmuyor arkadaşlar. Burası yansıtıldığı için burada fotosentez hızı daha yavaştır diyebilirsiniz. Diğer etkileyen özellik ortam sıcaklığı. Bu şekli hatırlamanız gerekiyor aslında enzimler konusundan. Değil mi? Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerden. Fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri üzerinde çok daha fazla etkilidir sıcaklık. Neden? Çünkü burada enzim aktivitesi çok daha fazla demiştik. Sıcaklık artışı tepkimelerin hızını arttırıyor. Belli bir noktadan sonra bu artış tepkimeleri durdurabilir. En ideal derece 20-25 aralığıdır. Bunun sonrasında yavaşlar ve fotosentez durur diyebiliriz. Neden? Enzimler çünkü yüksek sıcaklıkta ne oluyordu arkadaşlar? Denatüre oluyorlardı. Bir diğer faktörümüz su. Yine enzimlerin çalışması için ne gerekli? En az %15 suya ihtiyaç vardır arkadaşlar. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde su iyonlarına ayrışarak fotosistem 2 için elektron, NADP için hidrojen, atmosfer için oksijen kaynağıdır. Bu çok önemli bir bilgiydi ve bunu asla unutmayacağız. Fotosentezde kullanılan karbondioksit bitkiye stomalardan girer. Stomaların açılması da bitkideki su oranına bağlıdır. Ayrıca fotosentez enzimlerinin çalışması da yine ne dedim az önce? Belirli bir su oranına bağlıdır. %15'in altına düşerse enzimler çalışamaz ve fotosentez durur diyebiliriz. Diğer bir etkenimiz mineraller. Mineraller önemli arkadaşlar. Örneğin bir demir mineralinden bahsedelim. Demir örneğin klorofilin yapısına katılmaz değil mi? Fakat klorofil sentezini etkileyen bir enzimin yapısına katılan kofaktördür diyebilir miyiz? Evet. Klorofilin yapısına kimler katılıyordu?
Magnezyum katılır. İşte karbon, oksijen, hidrojen gibi elementler, mineraller katılmaktadır diyebiliriz. Minimum yasası önemli burada. Şimdi minimum yasası neydi? Fotosentez hızını miktarı en düşük olan mineralin belirlemesiydi. Minimum yasasını unutmayalım. Sana bir grafik verecek ve bu grafikte en düşük değerde olan fotosentez hızını belirleyecek arkadaşlar. Şimdi burada bitiyor videomuz. Şundan da bahsetmek istiyorum ben çevresel faktörlerden. pH faktörü. Yine pH da arkadaşlar fotosentezin özellikle ışığa bağımlı olmayan reaksiyonların enzimatik yönü yüksek olduğundan, enzimler de belirli pH aralıklarında çalıştıklarından dolayı ortam pH'ı fotosentez hızını etkilemektedir diyebiliriz. Çevresel ve kalıtsal faktörlerimizden bunları bilmemiz yeterli.